Ben Polat Alemdar.
Sana ihtiyacımız var.
Ya bir kere sordunuz mu senin neye ihtiyacın var diye?
Yeni bir yüze mi ihtiyacın var?
Onu yaptırdığınızda da sormadınız. Emrettiniz, yaptım.
Polat, sen istemediğin bir tek şey yaptın mı bu hayatında?
İsteyip yapamadıklarımın hesabını sizden sormaya kalkarsam...
Yeni yüzünle, yeni hayatında istediklerini geri getirebilecek misin?
Evet.
Eşini, kızını, diğer bütün sevdiklerini geri getirebilecek misin?
Siz bana engel olarak onları geri getirebilecek misiniz?
İntikamını almanı sağlayacağım.
Ben bu defteri İskender Büyüğü kurutup yaprak yaparak kapattım.
Polat Alemdar. Ölümü göze alıp ameliyata giriyorsun ya, bu işte %99 ölürsün.
Polat Alemdar, seni bilerek çağırdım. Bu vereceğim görevi benim hayatımı kurtaran adama vermek istedim. Yani sana. Bu arada Allah gani gani rahmet eylesin silah arkadaşlarına.
Dostlar sağ olsun Cumhurbaşkanım. Görev nedir peki?
Washington elçiliğimizden bir istihbarat aldım. Fethullah Gülen'in 20 Ekim 2024'te öldüğünü söylüyorlardı. Ama ben buna pek inanmıyordum. Ve inanmamakta da haklıymışım. Pensilvanya'da iki mekanda saklandığını söyleniyor. Ne kadar doğru, ne kadar gerçek olduğunu bilmiyorum. Bunu senden öğrenmeni istiyorum. Bir iki adamını al ve Amerika'ya git.
Peki efendim, Trump operasyon yapmamıza izin verecek mi?
Onunla konuştum zaten ben. Ama bir tane Amerikan vatandaşına zarar gelirse bu savaş meselesine dönüşür. Onun için dikkatli olmalısınız.
Sayın Cumhurbaşkanım, Fethullah Gülen yaşıyorsa ne yapmamızı emrediyorsunuz?
Ortadan kaldırın. Desteğe ihtiyaç olursa Washington elçiliğimizden yardım alabilirsiniz. Zaten dediklerine göre Pensilvanya'da iki evi varmış. Oraya sessizce operasyon yapın.
Tamamdır Sayın Cumhurbaşkanım.
Uçağınız akşam kalkacaktır. Saati size söyleyeceğiz. Oraya gittiğinizde iki evin konumunu size bildireceğiz. Hadi yolunuz açık olsun.
Sağ olun efendim. Allah'a emanet olun.
Abi usta niye Cumhurbaşkanı'yla görüşmeye gitti?
Cumhurbaşkanı özel bir görev verecekmiş. Niye merak ettin bu kadar?
Abi meraktan değil. İsmini vermek istemeyen bir kişi benimle görüşecekmiş limanda. Biraz sonra gelecekmiş.
Hayırdır inşallah. Neyse tamam, hadi sen git bakın Memati.
Tamamdır abi, görüşürüz.
Alışverişi tamamladık. Başka istekleriniz var mı Saadettin Bey?
Yok kardeşim, ayağınıza sağlık. Malları yükleyin depoya. Ondan sonra iki adam gönder, bunları takip etsin.
Peki emrin nedir reis? Takip ettikten sonra ne yapalım?
Şarjörlerin eksik olduğunu söyleyin dümenden. Herhangi bir kapalı alanda durduğu zaman çocuklar girsin. Açık alanda dalmasınlar. Polisi başımıza toplamasınlar.
Ya bu şerefsiz ölmedi mi Can Polat?
Cumhurbaşkanı ölmediğini düşünüyor. Ne kadar istihbarat bunu doğrulasa da saklandığını iddia ediyor Cumhurbaşkanı.
Vay anasını be. Akşama uçağa binip Amerika'ya gidiyoruz yani.
Aynen öyle Çakır.
Ulan bu borsa da aldı başını gidiyor.
Bu meclisin baş pezevengi kimdir?
Nazır, kardeşim gelmiş ya. Niye haber vermedin Nazır geleceğini?
Limanda bir adama silah sattı. Dedim sen yanına uğrayayım. Şimdi diyeceksin ki benim yaşadığımı nereden biliyorsun? Ben Türkiye'ye silah satmaya geldim. Benim bir adam anlattı. Dedi ki limanda bir ofis yanıyor. E ben de biliyorsun meraklıyım. Dedim bu kimin ofisi araştırın dedim. Dediler ki Memati Baş'ın ofisi. Dedim bu nece olabilir? Memati Baş ölmüştü. Sonra adamlarım dedi ki kameralardan da inceledik Memati Baş dediler. Ben de dedim ki bir dahaki gelişimizde kardeşimizi ziyarete geliriz dedim. Niye kendini öyle gösterdin kardeş?
Oldu işte bir şey de Nazır. Uzatma. Vay be kaç yıl geçti aradan kardeş. Gel sarılayım. Ne oluyor lan?
Kaldırın lan ellerinizi. Sakın hareket etmeyin, acımam vururum. Bana bak lan Nazır. Sen niye eksik mal verdin lan bize?
Sen bana nasıl iftira atabilirsen? Sen beni mi koparmaya çalışırsan? Üstelik benim adamlarımı incitirsen. Değerli dostumun gözü karşısında benimle hesaplaşırsan.
Kes lan boş konuşmayı. Makinelere hemen koyuyoruz hem de paramızı iade edeceksin. Yoksa geberir gidersin.
İyi misin kardeş?
Ben yaxşıyam kardeş. Sağ olasın.
O ne demek Nazır?
İyiyim demek kardeş. Az Azerice öğren.
Neyse tamam. Sen ambulansı ara, çocukları hastaneye götürsünler.
Polat Alemdar er ya da geç olacak. Dünyayı yeniden biz yöneteceğiz.
Ya Can Polat, bu FETÖ'nün cenazesine bir sürü adam gitti. Bunların hepsi düzmece mi dersin?
Gidince göreceğiz. Ama benim tahminim bence yaşıyor. Kendini gömüp bir plan yapıyor da olabilir.
Can Polat, yaşıyorsa da şaşırmam. Biz de kendimizi öldü gösterip bir ton plan yaptık. Bence yaşıyordur.
Ben de öyle düşünüyorum. Belki de yine yönetimi ele geçirmek için kendini gömüp dikkatleri üzerinden çekiyordur ki rahat rahat planlarını yapsın diye.
Ölmediyse çok sevindim biliyor musun Can Polat? Milletimize o kadar acı çektirdi. Şehitlerimiz oldu. Allah gani gani rahmet eylesin. Eğer yaşıyorsa var ya, benden çekeceği var.
Hele bak ya Nazır'a. Benim adamlarıma kıymış. Ben bunları onların yanına bırakır mıyım? Ne kadar kıyıcı, ne kadar manyak adam varsa hazırla koçum. Yarın dalsınlar mekanlarına.
Biz küllerimizden yeniden doğduk. Polat Alemdar tüm kardeşlerimizi yok etmişti. Şimdi ise sıra bizde. Polat Alemdar ve düşmanlarını yok edecek öyle bir adamlar göndereceğim ki kaçacak delik arayacaklar.
Oh, Can Polat diye ceketimizi giydik ha uçakta. Bu ecnebi memleket ne kadar soğukmuş böyle. Türkiye'nin taşına toprağına kurban.
Çakır, memleketin değerini bil.
Öncelikle hoş geldiniz Süleyman Çakır ve Polat Alemdar. Sayın Cumhurbaşkanımız bu süreçte eşlik etmemi söyledi sizlere. Bütün detayları ve gerekli olan her şeyi anlatacağım size. Buyurun oturun.
Hoş bulduk, Sayın Hakan Fidan.
Hoş bulduk.
Bu arada 2 gün zamanımız var. Az önce de dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanım benden özel olarak sizlere eşlik etmemi söyledi. Dışişleri Bakanlığı'nın ne kadar yoğun bir iş olduğunu biliyorsunuz az çok. Ve hele ki şu sıralar çok yoğun. Onun için işi hızlı ve çok dikkatli bitirmemiz lazım.
Ulan Nazır. Gelir gelmez ortalığı karıştırdın.
Ayıp edersin Memati kardeş.
Neyse canın sağ olsun kardeş. Ah ah. Amerika'da sabah 8. Saat burada akşamın 4'ü. Vay be. O ne lan? Nazır spor al pusu. Nazır, iyi misin kardeş?
İyiyim kardeş, iyiyim. Ah, oğlumdan vuruldum galiba. La.
Bekle. Arabayı getirip seni hastaneye götüreceğim.
Evladım, burayı kimsenin bilmemesi lazım. Herkese kendimi bilerek öldü gösterdim. Bütün planımız bozulmasın.
Merak etmeyin efendim. Bu kez hayalinizi kurduğumuz Türkiye'yi alacağız. Az kaldı. İkinci darbe girişimini de yapıp yönetimi ele geçireceğiz.
Hatırlarsanız Karahanlı'yı zamanında herkese öldü göstermiştik. Onun balmumunu yapıp bir köşeye atmıştık. Ve Türkiye bu ölümü kolaylıkla yutmuştu. Karahanlı'yı 2024'e kadar besledik ve kullandık. Ama en son bize ihanet etti. Devletle işbirliği yaptı ve Polat'tan sonra devlet ona aksaslı yaptı. Çünkü bizim bütün sırlarımız devlet anlattı. Karahanlı devletin istihbarat kolu olmuştu. Ve en sonki büyük toplantımıza yerimizi açığa çıkararak Polat Alemdar tüm kardeşlerimizi öldürdü. Tabii biz Karahanlı'ya üçüncü şansı vermedik. Ama sayesinde Karahanlı'yı sonsuza dek ortadan kaldırdık. Bunları hatırlatmamdaki sebep ihanetin bedeli ölümdür. Polat Alemdar ve dostlarını ortadan kaldıracak adam buraya çağırın.
Sizin yüzünüzü asla kara çıkarmayacağım. Ve bu görevi layıkıyla yerine getireceğim. Polat Alemdar ölecek.
Çakır, çok sessizce bu işi halletmemiz lazım. Sen o tarafa al, ben bu tarafa. En sonunda içeri gireceğiz. Bakalım içeride kimler yaşıyor. Bu adamları nasıl görmedim? Az kalmış yakalanıyorduk.
Ulan bunu vursak karşıdaki görecek. Nasıl yaparız ki?
Her taraf temiz bu Çakır.
Seni Allah gönderdi Can Polat. Yukarıda iki tane adam var. Bir tanesini sıksam karşıdaki görecek. Aynı anda işi bitirmemiz lazım.
Tamam. Yukarıdakileri hallettikten sonra sen aşağıda kal. Etrafa göz kulak ol. Ben de yukarıya gidip kimse var mı bakacağım. Hadi gidelim. İyi, mermimiz varmış. Beni götürür. Şerefsiz yaşıyorsun.
Allahu Ekber.
Can Polat nerede geliyorsun? Aklımız gitti. Vay şerefsiz. Yaşıyor.
Hey, what are you doing?
Çakır. Adam yabancıydı. Ne yaptın sen?
Ya Can Polat, bu sessizce öldürdüğümüz adamların yabancı olup olmadığını da bilmiyorduk. Hem bir anlık refleks de oldu. Gömeriz olur biter Can Polat.
E bu adamın ailesi yok mu Çakır? Bunu hiç arayıp sormayacak mı? Ah ah Çakır.
Acaba ne yaptılar? Polat Alemdar'dan mesaj var. Oha! Helal olsun size.